Herkese selamlar. Bu videoda doğum haritası analizleri, biraz harita okumaları yapacağız. Harita okumaları nasıl yapılır? Aslında yıllar üzerinden yapılır, jenerasyon gezegenler üzerinden yapılır. Sonra hızlı gezegenlerine bakılması gerekir. Çünkü bunun bir sebebi var. Örneğin bir kişi dünyaya da topluma da nasıl mal olduğu değil, o olayların içinde ne kadar ayakta kaldığı ile ilişkilidir. Malum 21. yüzyıl dünyanın her yerinde bölgesel savaşlar var. Topluma mal olmak da bir bedel. Toplumda varlığını korumak da bir bedel. O zaman gelin size harita okumaları bir ünlüler üzerinden nasıl yapılabilir ve nasıl var oluyorlar diye şöyle bir çıkarım yapalım. Tabii ki bizim ülkemizde konuşacak çok isim var ama hiç kimseyi de üzmek, yormak, yanlış anlaşılmak istemediğim için gidelim dünyaca ünlülere mercek altına alalım. En başta Madonna olsun. Ben yıllar önce bir kitabımda Madonna'nın İsrail'de bir konserinde özel bir ritüel yaptığını iddia etmiştim ki kitabım hala raflarında olanlar okuyabilir. Bu kitap da 2022 kitabında yer alıyor. Dolayısıyla biz pandemilerle uğraşırken aslında pandeminin seremonisini son konserinde yaptığını iddia etmiştim ama oralarda Madonna için bu 58 doğumlu Neptün'ü akrep olan Madonna için çevre değiştirecek, tutunduğu dallar değişecek, doğruları değişecek demiştim. Dolayısıyla Neptün'ü akrep olanlar, yani aslında bir jenerasyon gezegeninden bahsediyoruz. Bu da takriben 1956'dan ta ki 70'e kadar uzanan bir süreç. Bunların doğruları değişecek. Ama bu doğruları değişirken siz Madonna'yı Aslan Burcu olarak biliyorsunuz. Halbuki Jennifer Lopez de Aslan Burcu. Gördüğünüz gibi 69'lu bir Aslan Burcu'yla 1958 doğumlu Madonna'nın ikisinde Neptün'ü aynı. Peki ikisi de dünyaya mal olmuş, belli çevrelere girmişler, birden fazla evlilik yapmışlar, ilişkileriyle ilgili olabildiğince yaralı, sorunları ve takıntıları olan kişiler. Burada aslan özelliğini mi görüyoruz biz? Aslında Neptün akrebi mi görüyoruz? Tabii ki Neptün akrebi görüyoruz. Şimdi 1996'lı bir aslan burcunda aynı eforu görmeyeceğiz. Çünkü onun Neptün'ü oğlak. Ama Neptün akrep olanlar dünyanın neresinde doğarsa doğsun, ister 1958'de Madonna olsun, isterse Jennifer Lopez'in 1969'u olsun, hiç fark etmiyor. Buralarda her ikisi de dünyaya mal olduğunu, ilişkilerde savaşlar verdiğini, kişilik ve kimlik arayışlarının hiç bitmediğini, çok hırslı olduklarını Neptünlerinden, vizyon ve illüzyon gezegenlerinden görebiliyoruz. Aslında Madonna gibi 58'de doğmuş birisinin 1984'ten itibaren yolunun da başka türlü kesiştiğini de okuyabiliriz. Bu arada bu videoyu izleyenler arasında 84'ler de vardır muhakkak. 84 de aslında kesişme yılı.
Yani aslında Neptün burç değiştirirken bu kuşakta doğanlar, 1956'dan 70'e kadar doğanların toplumda mal olmuşlar, büyük savaşlar vermişler ama 2019'dan bu yana da çevre değiştirmişler. Son 7 yıldır da olabildiğince iddialı bir savaşın içine girmişler. Bu savaşın içinde ise kendi doğruları değişmiş aslında. Yine bir kimlik arayışı haline girmişler. Şimdi gelin başka bir kuşağı konuşalım sizle. Neptün yay olanlar, o da bir aslan burcu. Hazırsanız ismi veriyorum size. İngiltere'den prensi kendi ülkesine kaçıran kim? Meghan Markle. Bir aslan kadınla konuşuyoruz. Farkındaysanız Madonna'da, Jennifer Lopez'de, Meghan Markle de aslan burcu. Fakat Meghan Markle'yi farklı yapan 1981'de Neptün yayda. O bir savaşçı. Dolayısıyla da modern yüzyılda baktığınızda bir kraliçenin gölgesinde mutlu olamadı ve dolayısıyla da eşini aldı, götürdü. Yeni bir hayat kurmak istedi, değil mi? Hani varlık içinde akraba baskısı, eş ailesi baskısı çekti. Yani bizim toplumun geleneklerinden konuşacak ve basit dille anlatacak olursak. Ama kendi eşiyle kuşak farkı var. Şimdi kuşak farkı 84'lü bu arada bizim Prens Henry'de. Dolayısıyla da ikisinin Neptün'ü aynı değil. Dolayısıyla aldıkları kararlar yolda değişebilir. O da aslında baktığınızda bir önceki anlattığım Madonna gibi, Jennifer Lopez gibi yolda evliliğiyle mücadele edecek mi? Edecek. Çünkü bizim az önce verdiğimiz örneklerde boşanmış iki tane farklı, aralarında çokça yaş farkı olan iki aslan burcu kadınını anlattık. Madonna'da, Jennifer Lopez'in arasında çokça yaş farkı var. Meghan Markle ise iki gezegeni birden farklı, bütün haritası farklı, sadece burçları aynı. Ama burçların aynı olması evlilikleriyle ilgili problemi yaşayacağını, onun da evliliğinin belki uzun vadede yürümeyeceğini aktarıyor olabilir bize. Fakat büyük savaş vermeye devam edecek o da. Çünkü Neptün'ün ya Neptün akrep gibi oyun kurucu değildir, kabuğuna çekilendir. Peki kimdir bu Neptün'ü yay olanlar? 1970-84 yıllar arası doğumlardır. Buradan hemen Shakira'yı da örnek verebilirim size. Shakira da 1977 yılında doğmuştur. Topluma mal olmuştur. Kova burcu kadınıdır. Tam bu aslanların karşısında doğmuştur. Aslan burçları topluma mal olacak iddialı cesaretleri varken aynı zamanda tam karşısındaki kendini ifade ederken içeriden ifade eden, kendini çok dışarıya yansıtmayan ama çevresindekiler onu kontrol edemiyor gibi görünen kova kadınları gördüğünüz gibi en başında ise Shakira geliyor. Onun da aslında Neptün'ü yayda ve tıpkı Meghan Markle'nin nasıl 1981'de Neptün'ü yaysa 1977'de doğan Shakira'nın da Neptün'ü yay. Gördüğünüz gibi birisinin güneşi yazın tam ortasında Ağustos'ta Meghan Markle gibi dururken Shakira'nınki ise Şubat ayında doğmuş, tam böyle karşısında güneşin en güçsüz olduğu pozisyonda doğmuş. Burada aslında baktığımızda bir kova kadınını mı konuşuyoruz ya da aslan kadınını mı konuşuyoruz yoksa Neptün yayı mı konuşuyoruz? Aslında Neptün yayı konuşuyoruz ve dolayısıyla da Neptün yay olan Meghan Markle'si, Shakira'sı, burada hemen gidelim Kim Kardashian'ı, bunların hepsini aynı kefeye koyduğunuzda Neptün yay sayesinde koyabiliyorsunuz. Ve bu kişiler mutlaka önümüzdeki 14 yıl öz hayatlarını yeniden dizayn edecekler. Çünkü Neptünleri yay. Neptün yay olmak demek kolay ayrılamamak demek, kolay vazgeçememek demek, emeklerini bırakamamak demek. Burada eğer bu kuşaklarda doğduysanız Neptün'ünüzün artık ateş olduğunu öğrendiniz. Neden şimdi biz bu kadar Neptünlere kafa yoruyoruz? Çünkü bizim 2025'te kötü geçmesine, zor geçmesine, karışık geçmesine, tuhaf geçmesine ya da belirsiz geçmesine, yani kişisel olarak hepiniz başka haritaya sahip olduğumuz için hepimiz aynı duyguyu belki hissetmedik ama toplum olarak veya dünya olarak aynı duyguyu hissettik. Haritalarımız aynı değil. Sebep Neptün Koç burcundaydı. Peki Neptün Koç burcunda ne mi olacak? İşte Neptün ateş olanlar, yani 1970-84 arası doğduysanız ister Prens Henry olun, İsterseniz burada Shakira olun, hayatınızda büyük bir dönüşüm var. Özel hayatınızla ilgili bir dönüşüm var ve dolayısıyla da bir önceki kuşak bunu çok zor dizayn etmiş. Ve dolayısıyla da burcunuz burada sadece zaaflarınızı gösterir. Yani burada burcunuz hikayenin çok büyük bir şeyini, haritanızsal, astroloji dünyasında çok büyük bir şeyini anlatmıyor. Bununla ilgili bize çok net örnek ver derseniz Jennifer Lopez'e örnek verebilirim. Gördüğünüz gibi Jennifer Lopez evlenirken de ben onun haritasını eşi üzerinden yazdığımda bu evlilik yürümez demiştik. Jennifer Lopez'in Neptünü neydi? Akrepti. Yıllar önce bitirdiği evliliğe zaafı vardı, ayrıldı. Ayrıldıktan sonra yıllar sonra tekrar başkasıyla flört ederken tekrar ayrıldı, tekrar eski eşine döndü, tekrar evlendiler, sonra tekrar ayrıldılar. Yani Neptün Akrep'in zaafları bitmez ama güneşi olmayacak işi anlatır. Yani dolayısıyla burada sizin haritanızda eğer Neptün Akrep'te ise otomatikman 1956-70 yıllar arası doğmuşsunuz. Bitmeyen hesapları önümüzdeki 14 yıl kapatacak olabilirsiniz. Ama 1970-84 yıllar arası doğumluysanız, Neptününüz yaysa işte özel hayatınızı, çocuklarınızın hayatını, onların kuracakları hayatı önümüzdeki 14 yılda dizayn edeceksiniz. Aslında baktığınızda bu video 2039'a kadar geçerli bir yerde. Ama biraz burada iş biraz kafa karışıklığı olmasın diye kafanızda canlandırabilmeniz adına dünyaca ünlülerin haritası üzerinden konuşarak geldim size. İnşallah bu jenerasyon gezegenlerini biraz daha kişisel haritalarınızda anlamışsınızdır umarım ama anlamadıysanız da kendinizi çırpalamayın çünkü gerçekten astroloji çok klik noktaları olan bir şey ve bu jenerasyon gezegenlerini anlatmak gerçekten çok zor. Aktarmak, anlamak, yorumlamak. Çünkü kuşak gezegenleridir. Yani bir günü bir yılı anlatmıyoruz. Ben günün ruh hallerini de size aslında günün temasını anlatıyorum. Dolunaylarla ayın temasını anlatıyorum. Ama jenerasyon gezegenleri bizim 14 yıl nerede yürüyeceğimizi anlatıyor.
Bir yerde şöyle bakın dünya siyasetinden ve dünyada olanlardan. 2011'de Mart ayında Neptün ilk balık burcuna geçtiğinde aslında Suriye'de bir savaş başlamıştı. Hatırlayın. Dolayısıyla da ta ki 2011'de Neptün balıkla başlayan o güzergah 2025'te Mart ayına kadar dünyada kaç bölgede kaç farklı savaş oluşturdu. Şimdi size çok uzakmış, uzunmuş gibi geliyor bu süreçler ama hayatımızı dönüştüren ve değiştiren, ülkeleri ve dünyayı ve sınırları da değiştiren bir gezegen olduğunu sanırım bu Neptünlerle ünlüler üzerinden hafif yorumladığınızı düşünüyorum. Bu biraz astro öğren, astrofütüristik bazında gitti. İnşallah size geçmiştir diye düşünüyorum. Şimdiden sevgiler.